BÜYÜK PLAN kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarında Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümüne ilişkin bölgeye yapacağı ziyaret hakkında konuştu. İsrail ve destekçisi ülkelerin Kıbrıs Rum kesimini uzun süredir askeri istihbari amaçlı lojistik üs olarak kullandıklarını ifade eden Erdoğan, bu yönde atılacak adımlar savaşın yayılma riskini daha da arttırır dedi. Öte yandan Erdoğan, Kıbrıs'a yapacağı ziyarette CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i davet etmişti. Özel'in kendi uçağıyla Kıbrıs'a gideceğini açıkladığını aktaran Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey ile gideriz açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları şu şekilde. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları ile başlayan süreçte yeni gelişmeler yaşanıyor. Hamas ateşkes için orada konulan taslağı birkaç değişiklik talebinde kabul etti. Mossad Başkanı Doha'ya gidecek. ABD Başkanı Biden da konu ile ilgili Netanyahu'yu arayacak. Bu aşamada İsrail'e Batı ülkelerinin hep birlikte baskısı şart. Bu baskılar neticesinde de inanıyorum ki artık bir kesin ateşkese inşallah ulaşılacaktır. Katar Emiri ile yaptığımız görüşmede de bu konuları ele aldık. Onlar da değişik kanallardan gerekli baskı yapıyorlar. Temennimiz odur ki inşallah şu birkaç gün içerisinde ABD Başkanı Biden'ın da İsrail araması neticesinde kesin ateşkese ulaşılır ve böylece son dönemde İsrail tarafından yapılan katliamlarla son bulur. Diğer konuya gelirsek, İsrail kendi bünyesinde, kendi topraklarında yaptığı yığınaklarda netice alabiliyor mu ki? Kıbrıs Rum kesimine yaptığı yığınakla mı netice alacak? Ne zaman başladı bu saldırılar? O günden bugüne İsrail hedeflediği neticeye varabildi mi? Varamadı. Bir hafta içerisinde, 15 gün içerisinde işi bitireceklerini söylüyorlardı. Alamadılar neticeyi. Kıbrıs Rum kesimini uzun süredir askeri istihbari amaçlı lojistik üs olarak kullandıklarını biliyoruz. Bu yönde atılacak adımlar savaşın yayılma riskini daha da arttırır ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özgür Özel'e Kıbrıs davetiyle ilgili şunları söyledi. Biz samimi olarak siyasette bir yumuşama sağlayalım. Milletimizin bu konudaki beklentilerini karşılayalım istedik. Samimi bir yaklaşım ortaya koyduk. Kendilerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birlikte gitme teklifimizi bir kez yaptık. Bizim bu teklifimiz sonrası kendi uçaklarıyla gideceklerini açıkladılar. Biz bu noktada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey ile gideriz. Kıbrıs'a belki bir gün önceden gitme durumumuz olabilir. Malum 20 Temmuz'da Kuzey Kıbrıs'ta kavurucu bir sıcak oluyor. Kavurucu sıcakta Kıbrıs'taki kardeşlerimiz de bir yere kadar tahammül edebiliyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Bey bir gün önceden gelinse de geceyi burada geçirsinler ve sabah saat 9 gibi törenleri yapsak diye bir teklifle geldi. Biz de uygundur dedik. Şimdi kendimizi ona göre hazırlıyoruz.